Bugün sizlerle çok kısa bir video çekeceğim. Arkadaşlar Brawl Stars iki üç dört Player Games falan arkadaşlar, artık sileceğim onları. Şu an siliyorum.
Bence bu videonun başlığı ne olur biliyor musun?
Hı.
Bütün oyunlarımı siliyorum abi. En mantıklısı o değil mi?
Evet. Ay arkadaşlar şöyle. Aa, yanlışlıkla girdim. Ha, çabuk çabuk. Aa, arkadaşlar şuradan silelim. E tamam olmadı. Ha, buradan siliniyor, doğru. Şuradan siliniyor. Evet, iki üç dört Player Games şu an gitti.
Brawl Stars
Brawl Stars da gidiyor şimdi. Arkadaşlar. O da gitti.
daha çok hayvanla ilgili bir şey arkadaşlar.
Evet, ben de hayvan videosu çekeceğim.
Sultanın da civcisi var.
Evet, çok tatlı civciv ama.
Abim ve benim de kazlarım var. Bir ördek, ördek sultanından mı biz onu artık
Ördek benim.
artık civcivi var diye abim sana.
Hayır, ördek benim.
Tamam iyi öyle olsun.
Ördekle ikisi benim ama.
Tamam. Sen çekebilirsin, onları da verebilirsin. Biz senin civcivini mesela çektik.
Hmm.
Sen de bizim kazlarımızı çekebilirsin.
Çekerim. Ama sizin kazlar çok.
Tavuklar, tavukları da çekebilirsin. Tavukları, tavukları. Horozu çekebilirsin.
Tavukları falan çekmeyeceğim ben.
Hayır onları da çek. Onları da
Hayır.
tavuklar da
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
uşaklar abone olun.